Merhaba, Nuriş'in El İşi kanalına hoş geldiniz. Bugün anlatacağımız model bu. Modelim kabartmalı bir model, dolu dolu. Arka yüzü böyle. Ön yüzü. İki ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben bunun için şişime yirmi ilmek attım. İlk sıramızı örerek başlayalım. Kenar ilmeğini örmeden aldım ve ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Örgümüzün ters yüzünde de ters olarak ilmeklerimizi örüyoruz. Ben toplamda üç sıra düz olarak ördüm. Şimdi arka yüzündeyiz örneğin. Arka yüzünde modelimiz kuruluyor. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeğimin içinden girdim. Bir ilmek doladım ve çıkardım. Buradaki iki ilmeğimi beraber örüyorum. Aynı şekilde tekrar ikinci ilmek, ikinci ilmek ve üçüncü ilmeğin arasından girdim. Bir ilmek çıkarttım ve iki ilmeğimi beraber ördüm. İlmeklerimizi biraz gevşek tutmakta fayda var. Modelde kasma olmasın. İkinci ilmekle üçüncü ilmeğin arasından girip bir ilmek alıyoruz. İki ilmeğimizi beraber örüyoruz ve bu şekilde sıra sonuna geliyoruz.
Kenar ilmeğimi de örüp sıramın sonuna geldim. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlmeklerimiz burada ayrı zaten ikişer olarak. İki ilmeğin arasına giriyorum. İkili ikili ayrı. Onun için tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Bir ilmek aradan aldım ve iki ilmeğimi beraber ördüm. Bir ilmek aradan aldım. İki ilmeğimi beraber ördüm. Bir ilmek aradan aldım. İki ilmeğimi beraber ördüm. Kenar ilmeğimizi de örüp sıra sonuna geldik. Şimdi kenar ilmeğimizi örmeden aldık. İlk ilmeğimizi örüyoruz. İkinci ilmeğimizi örmeden aldık. Ve üçüncü ilmeğimizi örüyoruz. Bu sırada da ilk ilmeği örüyoruz, ikinci ilmeği örmüyoruz. Bu şekilde sıra sonuna geliyoruz. Kolaylık olsun diye böyle de örülebilir. İki ilmeğe beraber girip sadece ikinci ilmekten çıkarıyorum. İlk ilmeğimi örmemiş oluyorum böylece. Bana böyle rahat olduğu için ben böyle örmeyi tercih ediyorum. Sıra sonuna geldik. Kenar ilmeğimizi de örüp sıramızı bitirdik. Şimdi iki sıra arada boşluğumuz var. Gidiş yolunu düz gidiyoruz. Sonraki sırayı da ters sıra olduğu için hepsini ters örüyoruz. Bir sıra daha düz örüyoruz. Toplamda arada üç sıra örülüyor. Arkalı önlü olarak. Sonra tekrardan model kurulumuna geliyoruz.
Örgünün arka yüzündeyim. üç sıra ördüm ve tekrardan model kurulumuna geldik. İkinci ve üçüncü ilmeğimin arasına giriyorum. Bir ilmek dolayıp çıkarıyorum ve iki ilmeğimi beraber örüyorum. İkinci ve üçüncü ilmeğimin arasına girip bir ilmek çıkarıyorum. İki ilmeğimi beraber örüyorum. En baştaki işlemlere geri döndük. Bir model daha beraber örelim. Daha güzel anlaşılsın. Kenar ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlmeklerin arasına giriyorum. Zaten her şey görünüyor. İlmekler ayrı ayrı duruyor. Tekrar iki ilmeğimizi beraber örüyoruz. Aradan bir ilmek çıkarıyoruz ve iki ilmeğimizi beraber örüyoruz. Kenar ilmeğini de ördüm ve son sıramıza geldik. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk ilmeğimi ördüm. İkinci ilmeğimi boş aldım şişimi ve üçüncü ilmeğimi tekrar ördüm. Bir ilmek boşaldım. Bir ilmek ördüm. Bir boşaldım, bir ördüm. Bir boşaldım, bir ördüm. Bir boşaldım. İlmekler ikili ikili ayrıl, ayrı zaten. İlk ilmeği örüyoruz, ikinci ilmeği şişe boş olarak alıyoruz. Bu şekilde de takip edebilirsiniz. Evet, sıra sonuna geldik. Modelim anlaşılıyor.
Kabartmalı, pufuduk pufuduk duran, dokulu ipte çok hoş duracak bir model. Daha önce ördüğüm büyük bir parça burada. Bu da beraber ördüğümüz. Yapımı çok kolay ve çok zevkli. Yapmayı düşünen herkese şimdiden kolay gelsin.